Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bundan önceki iki videomu izlemişseniz eğer bir patchwork yelek için motifler hazırladığımızı zaten biliyorsunuz. İlk kez burada karşılaştığım arkadaşlarım var ise de biz altı motif değişik altı motifle oluşan bir yelek öreceğiz. Onun motiflerinin üç tanesi kanalımda yoktu. Onun çekimine devam ediyorum. Bu üçüncü ve sonuncusu. Öyleyse motifimizin yapımına başlamadan önce size tığdan söz edeyim. üç buçuk milim tığ kullanıyorum bu yeleğimde. Bir tık daha büyük düşürmek istiyorum. E, iplerim Alize Cotton Gold ve Yarn Art Jeans. Tamamen renk skalamı genişletmek adına bu iki markayı kullanıyorum. Siz bir tekiyle ya da farklı markalarla da örebilirsiniz. Motifimi sihirli halka içine on altı adet ikili trabzan örerek başlayacağım. Siz zincir çekip ortasına içine doldurarak da devam edebilirsiniz. Nasıl eliniz alışık ise. Tabi bu renk sıralamasını da dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben mesela yine aynı tarzda öreceğim. Bu sıralamayı kullanmayı düşünüyorum. Orta ve bir üst sırasını aynı renkle devam edeceğim. Bu rengim de kırmızı olsun istiyorum. Ve hemen parmağıma ipimi dolayıp sihirli halka içine on altı adet trabzanımı öreceğim. Kilitledikten sonra şöyle üstüne bir, iki ve üç zincir çekiyorum. Aslında on beş adet ikili trabzan öreceğim. İlk bacağım zincir olmuş oldu çünkü. Yan yana aralarda zincir çekmeden bu şekilde örerek sihirli halkamın içini dolduracağım. Şöyle küçülteriz de halkamızın içini on altıya tamamlayalım. Evet, son trabzanı da ördüm. Şuradaki zincirin tepesine batıyorum ve arasından ipimi kaydırıp artık bir üst sıraya çıktığım için bir, iki, üç zincir çekiyorum ve aynı bacağın tepesine yanına hemen iki adet ikili trabzan öreceğim ama top bir kere de çıkıp bekletiyorum tığımda. Badem yapacağım için bu sırada ilkinde tığımda üç ilmek vardı. Bakın şuradaki bademleri örüyoruz.
Aralarda iki zincirimiz var. bir, iki. Şimdi ee, şu arkadaki ipi de yatırayım, üstünü öreyim. Her bir trabzanın tepesine batıyorum. Şunu alayım arkadan. Şimdi bir çıktım. Tığımda bekletiyorum. İki çıktım. Yine tığımda bekletiyorum. Üçüncüyü de çıktım ama birer kere çıkıyorum her birini. Ve toptan örüyorum. Bir, iki. Hemen yandaki trabzanın tepesine batıp bir. Her birinde bir kere çıkıp bekletiyorum. Ve buradaki dört ilmeği beraber topluyorum. İki zinciri çekip her trabzanın tepesinde yapacağımız işlem aynı. Bu sırayı tamamladığımızda on altı adet bademimiz olması gerekiyor. Burada son boşluğu da doldurdum bademimle. İki zincirimi çekip ilk bademimin tepesine batarak arasından geçiriyorum. Ve şöylece ipimi kilitledikten sonra keseceğim. Artık yeni rengimizle üçüncü sıramızı örebiliriz. Bunun için her bir yuvanın içine üç adet yine badem öreceğim ikili trabzanla ama bu sefer arada üç adet zincirim olacak. Tek fark o. Yuvalara bademleri örüyorum ama arada üç zincirim var. Öyleyse şimdi e, motifimi aldım ve şöyle ipimi yatırıp şuradan battım. İlk olarak ipimi kilitledikten sonra bir, iki, üç zincirle yükseldim. Yanına iki adet ikili trabzan yapacağım ama tığımda toplayarak yapacağım. Bu şekilde hepsini bir alacağım. Arada bir, iki, üç zincirim var. Hemen yandaki boşluğa atlıyorum. bir, iki ve üç. bir, iki, üç zincirim var. Aynı işlemi tüm yuvalara yaparak üçüncü sıramızı tamamlamış olacağım.
Motifin üçüncü sırasının son bademini de ördüm. Burada ilk bademin tepesine batıp ipi ilmeklerin arasından geçirerek şöyle bir kilitliyorum. Saydığımızda bacaklarımız on altı, bademler on altı. Bu sıradaki bademin de on altı olması gerekiyor ki işlemimiz doğru ilerlesin. Şimdi artık burada motifi kare yapacağız. İlk olarak yuvalardan birine batıp üçlü trabzanlarla üç adet bir grup öreceğiz. Sonra iki zincir çekip diğer üçlü trabzanla ikinci grubu öreceğiz. Ve aradaki boşluklara da ikili trabzanlarla üç kere örüp motifi kare yapmaya başlayacağız. İlk olarak bu ipi buraya yatıracağım ve sırada örmek istediğim rengi alıp yeni rengimizle motifi kare yapmaya başlayacağım. Şimdi şuraya bir batırıp ipimizi alıp kilitleyelim. Sıkıştırıp üstüne bir, iki, üç ve dört zincir çekelim. Çünkü trabzanlarımız üçlü. Yani bir, iki ve üç kere de çıkıyoruz. iki kere doluyoruz. bir, iki ve üç kere de çıkıyoruz. Arada iki zincir. iki kere doluyoruz. Aynı boşluğun içine üç adet ikili trabzanımızı örüyoruz. iki kere dolayıp bir, iki ve üç kere de çıkıyoruz. bir, iki, üç. Tekrar tığın üstüne ipimi aldım. Bu sefer üç yuvaya üçlü gruplar halinde ikili trabzanlar örüyorum. Yani bir kere dolayıp bir, iki kere de çıkıyorum. Bir kere doluyorum. üç yuvaya da aynı işlemi tekrarlıyorum. bir, iki ve üç. Sonuncu bu kenardaki yuva. Sonra tekrar ipi iki kere dolayıp tığa diğer köşeyi çalışacağız. Yani üç tane ikili trabzan, arada iki zincir, iki kere dola, bir, iki, üç kere de çık. iki dola, üç kere de çık. Tekrar ipe dola. Bu sefer üç yuvaya yine üç adet ikili trabzanımızı örelim. İşte bu mantıkla da motifimizi kare yapıp diğer sıraya geçebiliriz. Evet, son yuvayı da üçlü trabzanlarla, ikili trabzanla üçlü grubu doldurdum. Şimdi buradaki zincirin tepesine batıyorum. Ve artık yine aynı renkle devam edeceğim için her bir trabzanın üstüne ikili trabzan öreceğim. Köşede de üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç ikili trabzan. O mantıkla da son sıramı tamamlayacağım. Şimdi burada bir, iki, üç ile yükseldim. Hemen yanındaki trabzanın tepesine bir adet ikili trabzanımı ördüm. Hemen bunun da tepesine ördüm. Şimdi köşeye geliyorum. bir, iki ve üç ördüm. Şimdi iki zincirimi çekeceğim. bir, iki ve üç. Tekrardan trabzanların tepesine ikili trabzanları örüyorum. Her bir trabzanın tepesine bu işlemi tamamlayacağım. Dediğim gibi köşelerde üç ikili trabzan, iki zincir, üç ikili trabzan. Bu mantıkla da bu motifin son sırasını örmüş olacağız. Son trabzanı da ördüm. Şimdi buradaki zincirle yükseldiğim bacağın tepesine batıp aradan şöyle geçirdikten sonra güzelce bir kitleyip ipimi kesiyorum. Ve bu altı değişik motifin kanalımda olmayan üç motifini size göstermiş oldum. Öyleyse şimdi bu motiflerimizi biriktirelim ee, ve yelek yapımına geçelim. Sanırım yirmi dört tane benim istediğim ebatta yeterli olacak. Siz de kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Umarım anlaşılır bir video olmuştur sizler için de. E, hala abone değilseniz olun ama. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.